Herkese esenlikler değerli insanlar. Ee, birlikteyiz. Şimdi bu videomuzda e, kitap üzerinde biraz konuşacağız. Ee, kendi kitabımız üzerinde. Biliyorsunuz ilk basımını yaptık. Ee, kitap iki gün içerisinde tükendi, bitti. Ee, yeni baskısı yapılacak. Yeni baskıya geçmeden önce arkadaşlar, okuyan arkadaşlardan bir ricam var. Kitap içerisinde gördükleri eksiklikleri, fazlalıkları, aşırılıkları, dil konusunu neyse, yani nasıl bir hata görüyorlarsa kendilerince <clears throat> önerileriyle birlikte, yani şöyle olması gerekirdi, şu sayfada şöyle anlatılıyor, böyle olması gerekirdi gibi eleştirilerini ve yorumlarını bekliyoruz. Çünkü önümüzdeki hafta ikinci baskı yapılacak arkadaşlar. Kitap aniden bitti. Ee, çoğu insan kitap istiyor ama şu anda kalmadığı için tabii ulaşamıyor. Onun için e, ikinci baskı yapılacak. Yurt dışındaki arkadaşlar acele etmesinler. Onlar, e, ben yurt dışından onlara kendim göndereceğim. E, ucuz bir şekilde Türkiye'de bastırıp e, Almanya'ya getirmeye düşünüyoruz. O zaman biraz daha ucuz olur. Almanya'daki, Fransa'daki, İtalya'daki, Hollanda'daki, İngiltere'deki arkadaşlar için de ucuz olur kitaplar arkadaşlar. Ee, burada basıldığı zaman, Almanya'da yani Avrupa'da basıldığı zaman biraz daha pahalıya mal olur. Ben istiyorum ki çok ucuz bir şekilde. Ee, amaç burada para kazanmak olmadığı için insanlarımızın okuması, bilinçlenmesi ve kitaplarımızın çevreye, Türkiye satına yayılması amacı güdüldüğü için burada kar haddi çok az düşük. Ee, bunu söylemek istiyorum değerli insanlar. Mutlaka eleştirileri yapıcı ya da işte e, eksik olan yerleri tavsiyelerle birlikte belirtirseniz memnun olurum. Tekrar söylüyorum. Yani Yakup Deniz yazmıştır, iyi yazmıştır, iyi yapmıştır, böyledir, doğrudur diye e, düşünmek bize uygun değil arkadaşlar. Onun için kitabı eleştirel bir gözle okuyun. İçerisindeki her türlü hatayı not ederek bildirirseniz çok sevinirim. Çünkü bundan sonraki gelecek kitaplarda hatalar tekrar etmesin. Bunu söyledikten sonra Boş geçmesin video, bir iki de ayet konuşalım Kur'an'dan. Ee, bunlar da aynı şekilde kitapta, gelecek olan kitapta yer alacak ayetler bunlar arkadaşlar. Yer alan ayetler. Ee, bunlardan bakın Yunus suresi doksan yedinci ayeti var ve Bakara suresi altıncı ayet, Enfal suresi elli beşinci ayetler var. Bu ayetlerde ne demek isteniyor? Bu ayetler niçin öyle söylenmiş? Peki söylendiği gibi olmuş mu? Böyle olmuş mu yani? Onlara bakacağız. Önce e, Yunus suresi doksan yedinci ayete bir bakalım arkadaşlar. Ha şunu da bir açıklamasını yapayım. Hani diyorlar e, işte falan tefsirlerde böyle yazıyor. İşte bu ayet falan aileyi, falan aileden bir kişi e, şöyle yapmıştı, onun için geldi deniliyor. Böyle dediğiniz andan itibaren, yani bu ayet falan kabile için geldi, falan adam için geldi denildiği andan itibaren Kur'an'ı o zaman bizim karşımızda savunamazsınız. Tanrı kelamıdır, evrenseldir, bütün insanları kapsar diye savunamazsınız. Ha şunu da söylüyorlar tabii, bazı ayetler vardır. Bunlar evrenseldir. Yani bütün insanlığa söylenmiştir. Bazı ayetler vardır. Nedir? Bölgeye aittir, kişilere aittir falan diyorlar. Böyle bir Tanrı sözü zaten olamaz. Eğer orada insanlar için gelmişse, bütün insanlar için gelmişse, oradaki gelen mesajlar, Tanrı'nın mesajları bütün insanları kapsaması gerekir. Kişileri kapsamaz. Kişiye göre ayet olmaz. Tanrı kişiye göre hareket etmez. Toplumu eğer bir şekilde kendi istediği şekilde yönlendirmek ve, ve o şeyde e, yaşamını sürdürmesini istiyorsa insanların, o zaman genel geçer. Herkese her yerde geçerli olan ayetler olması gerekirdi. Tıpkı işte bazı terimler var bunun gibi, kilogram, işte e, kilometre gibi, e, kilometre kare, kare gibi veya e, watt gibi ölçümler, metre gibi e, terimler evrenseldir. Yani nereye giderseniz gidin her toplumda bunun karşılığı vardır, anlarlar sizi. Aslında Tanrı kelamı deniliyorsa bir esere, onun içerisindeki bulunan her şey de Tanrı'ya ait olduğu için kişiye özel olamaz, belirli bir bölgeye ait olamaz. O zaman evrenselliği ortadan kalkar. Bakın şimdi arkadaşlar görelim buradan hangisini. Enfal suresinden başlayalım.
Getirelim ekrana. Evet, Enfal suresi elli beş. Yine Diyanet'ten okuyalım. Diyanet İşleri hem eski hem yeni okuyalım arkadaşlar. Allah katında yeryüzünde yaşayanların en kötüsü inkar edenlerdir. Yani Müslüman olmayanlardır. İnkar edenler Müslüman olmayanlardır. Allah katında yeryüzünde yürüyen canlıların en kötüsü. Evet. Eskiyi okuduk, yeniyi okuyalım. Şüphesiz Allah katında yeryüzünde yürüyen canlıların en kötüsü inkar edenlerdir. Artık onlar iman etmezler. Bize şurası lazım arkadaşlar. Artık onlar iman etmezler. Şimdi Kur'an'ın ilk muhatapları kimler? Müşrikler. Değil mi? Mekke'deki ve Suudi Arabistan'daki, Medine'deki, neyse ner- neredeyse Suudi Arabistan'daki toplum, peygamberin muhatap olduğu toplum. İman etmez onlar diyor. Peki öbür ayete bir bakalım arkadaşlar. Başka bir ayete bakalım. Yunus suresine bakalım. doksan yedinci ayet. Yine Diyanet'e geçelim. Diyanet meali doksan altı doksan yediyi vermiş, beraber vermiş. Diyanet İşleri eski. Ee, diyor ki doğrusu Rabbinin söz verdiği azabı hak edenler can yakıcı azabı görene kadar kendilerine her türlü belge gelse bile inanmazlar. Bir daha okuyorum arkadaşlar. Doğrusu Rabbinin söz verdiği azap, azabı hak edenler. Burada öyle bir şey var ki o şu anki konumuz değil. Şu cümle çok önemli. Bakın ne diyor? Doğrusu Rabbinin söz verdiği azabı hak edenler. Can yakıcı azaba, azabı görene kadar kendilerine her türlü belge gelse de inanmazlar diyor. Yeni meali şüphesiz haklarında Rabbinin sözü, parantez içerisinde hükmü demiş, gerçekleşmiş olanlar kendilerine bütün mucizeler gelse bile elem dolu azabı görünceye kadar inanmazlar. Yine Mekke toplumu için ilk muhatap onlarsa onlar için diyordur. Değil mi? Evet. Şimdi bir de diğer bir ayet var. Onu da okuyalım. Ondan sonra üzerine konuşalım arkadaşlar. Bu da Bakara suresi altıncı ayet. Yine Diyanet İşleri'nden. Bakın ne diyor? Şüphe yok ki inkar edenleri başlarına gelecekle uyarsan da uyarmasan da birdir. İnanmazlar.
Peygambere diyor bunu. Diyor ki onları uyarsan da uyarmasan da onlar artık inanmazlar. Şimdi bu ayetin tefsirinde de işte e, Beni Kureyza kabilesi için söylediği söyleniyor. İşte bilmem şunun için söylediği söyleniyor. Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Elimizde eğer sadece Kur'an varsa bakıyorsak, yani kaynak olarak, birinci kaynak olarak burada okuduğumuz şeylerin bütün insanları kapsaması gerekir. Beni de kapsaması gerekir. Bir Alman'ı da kapsaması gerekir. Başkasını da. Bak burada görüyoruz ki Allah kesin bir şart koyuyor onlar için. Diyor ki onlar artık mucize de göstersen inanmazlar, uyarsan da uyarmasan da onlar inanmaz. Hatta bazı ayetlerinde onların kalplerine perde çektik, anlamamaları içindir. Peki bunu böyle söyledi. Ayetler geldi. O zamanlar Müslümanların sayısı çok az. on sene içerisinde Medine'ye göç ederken bunlar altmış yetmiş kişiler. Medine'ye gittikten sonra güçlendiler, devlet kurdular ve bütün Suudi Arabistan iman ettiği gibi İran, Irak, Mezopotamya topraklarındaki oradaki insanlar da, Türkler de dahil, Kürtler, Türkler de dahil ne, ne yaptılar? İman ettiler. E şimdi bu ayette onlarla uğraşma, onlara mucize de göstersen, nasıl mucize gösterirsen göster, nasıl istersen korkut inanmazlar derken demek ki kılıcı çekince inanıyorlarmış zorla. O halde bu ayetler niye söylenmiş? Yani bir müddet sonra, on beş yirmi sene sonra bütün Suudi Arabistan iman edeceğini Allah bilmiyor muydu da bu ayetleri indirdi, yazdı, söyletti Muhammed'e, onlar inanmaz diye kestirdi attı. İşte inandılar. Ne olacak şimdi? Mesela bir Hristiyan, değil mi? Kafir diyoruz değil mi onlara? Veya Yahudi veya başka bir dinden, putperest veya Tanrı tanımaz biri İslam'a geçerse bu ayetler ne olur? Bu ayetler boşa düşer. Tanrı'nın sözü boşa düşer mi? İnanmazlar diyor. Kafirler inanmaz. İster uyar, ister uyanma, uyarma fark etmez. Uyar, onlar inanmazlar diyor. Ama inandılar. İman ettiler. Bütün Suudi Arabistan iman etti. Zorla. Nereden biliyoruz zorla olduğunu? Çünkü <laughs> Peygamber öldüğünde bütün Suudi Arabistan tekrar dinden çıktı. Hepsi. Ama ordu vardı, ellerinde silah gücü vardı. Ebu Bekir de aynı şeyi uyguladı. Peygamber gibi kılıç gücünü uyguladı ve tekrar Ridde savaşlarına başladı. Ve Suudi Arabistan'ı tekrar İslam dinine çevirdi ve ondan sonra çevreye saldırmaya başladılar. İran'a, Irak'a, e, Türklere, o bölgede yaşayan herkese kılıç zoruyla saldırdılar, Müslüman ettiler. Hani diyorlar ya yok e, herkes İslam'ın güneşini, huzurunu gördü. Ondan sonra İslam'a koştu herkes, böyle İslamcılar böyle anlatıyorlar. Ya tarih ortada. Hiçbir tane kabile toplanıp da gelip de biz Müslüman olduk diye bir kabile yok. Bir devlet yok. Hepsi kılıç zoruyla. Hepsi. Defalarca okudum. Şimdi yine okuyayım buradan. Defalarca okudum. Bak İslam tarihinden. Gönderdikleri mektuplar nasıl bir görün. Ömer'in olsun, Osman'ın olsun, Muhammed'in olsun ve diğerlerinin olsun. Gönderdikleri mektup insanlara, devletlere, ailelere, topluluklara şu. Diyor ki, padişahlara gönderiyorlar, işte krallara gönderiyorlar. Aynen hepsinin şeyi şu. Fakat siz eğer bizim davetimizi kabul etmez ve İslam halkasına girmek istemezseniz bunun başka bir yolu daha var. İlk önce İslam halkasına gireceksiniz diyor. Size Kur'an'ı verir gideriz, bir şey de yapmayız. O da siz bizden yana emniyette olmak ve eman elde eylemek. Yani boyun bükmek, teslim olmaktır. Eman dilemek. Eman elde eylemek isterseniz bizim düşmanlarımızla münasebeti keseceksiniz. Hiçbir ilişki kurmayacaksınız. Ticaret yapmayacaksınız. Bilmem ne, hiçbir şey. Onlarla konuşmaya düşman olacaksınız. Yani İslam'ın düşman olduğu yerlerde siz de düşman olacaksınız. Bize karşı herhangi bir düşmanca harekete girişmekten çekineceksiniz. Yine bizim sizinle hiç muhalefet fikrinden vazgeçmezseniz, yani bize muhalif olmaktan vazgeçmezseniz, bizim dinimize dil uzatırsanız, eleştirirseniz, herhangi bir şey söylerseniz, elbette ki biz fitne ve fesadın önüne geçmek, dünyada emanı devamlı, esirliği, asaleti, asareti, esaret yani esareti sürekli kılmak için diyor, emanı devamlı kılmak için kılıca sarılmak zorunda kalırız. Sizinle aramızdaki hususları kılıçla halletmek yoluna gideriz. Ömer de bu şekilde söylüyor, Osman da bu şekilde söylüyor ve diğerleri de arkadaşlar. Ne diyorlar? Şart koşuyorlar. Diyorlar ki bir, Müslüman olacaksın. Kur'an'ı veririz, bu hükümleri burada uygularsınız. Olmadı, kabul etmediniz mi Müslümanlığı? Haraç vereceksiniz, boyun eğeceksiniz, kelle vergisi vereceksiniz. Bunu Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde söyler zaten. Elleriyle getirip verene kadar, boynu bükük şekilde elleriyle verene kadar onlarla savaşın der orada da.
Ya da düşmanlarımızla falan ilişki kurmayacaksınız. İşte dediğim gibi onlarla münasebette bulunmayacaksınız. Bize kelle başı haracınızı getirip getirip vereceksiniz. Bunu da mı yapmıyorsunuz? O zaman kılıçla biz sizi bizim istediğimiz kanala getiririz diyor. Bütün tebligatlarda böyle söylüyor. Ebu Bekir de bunu yaptı. Ömer de bunu yaptı. Osman da bunu yaptı. Ali kendi iç savaşıyla uğraştı. İslam tarihine baktığınız zaman Ali'nin fetihleri yoktur. Ali Muaviye ile savaştı, Ayşe ile savaştı. Peygamberin arkadaşlarının ikiye bölündü o zaman. Bir kısmı Ayşe tarafında yer aldı, bir kısmı Ali tarafında yer aldı ve kendi iç sorunlarıyla uğraştılar. Oluk oluk kan aktı tabii. On binlerce insan öldü. Müslümanlar bunu anlatmazlar fazla. Varsa yoksa Bedir Savaşı'dır. Varsa yoksa Uhud Hendek Savaşı'dır. Bu üç savaşta her zaman söylüyorum, yüz kişi dahi ölmemiştir. Nasıl bir savaşsa o da. Böyle. Arkadaşlar bu ayetleri gördük. Durum böyle. İnanmaz onlar diyor peygambere. İster anlat, ister anlatma, ister tebliğ et, ister etme. Bunlar inanmaz. Onların kalpleri perdeli, kulaklarına ağırlık koyduk. İnanmamaları için, iman etmemeleri için biz bunu yaptık diyor. Dolayısıyla da bu ayetler demek ki doğru değil. Çünkü hepsi iman etti kılıcı görünce. Mucizeyle değil de kılıçla oluyor demek ki. Evet, bu da bu kadar arkadaşlar. Bu şeyde dediğim gibi kitabımız bitti, tükendi. Yeni baskısı geliyor. Ee, ivedilikle eleştirilerinizi e, tarahuma bildirirseniz düzeltme olanağımız olur. İkinci baskıda e, hatalarımız mutlaka ki vardır. Hatası hiçbir şey olmaz. Örneğin ben kendi kendime şunu e, söylüyorum hata olarak kendi kendime çok fazla kaynak kullandım. Yani kaynakları olduğu gibi gösterdim. Fazla şey aldı, e, sayfa kapladı. Aslında daha başka şeyler de yazılabilirdi ama ilk kitap olduğu için hani bir de bunu sen uyduruyorsun, böyle bir şey yok dedikleri için Müslümanların, genellikle Müslümanların okumasını istiyorum zaten. Onlara yönelik olarak yazıldığı için kitap o şekilde geniş kaynak kullanmaya çalıştım. Ee, okursanız e, hataları ve gereksizlikleri, fazlalıkları, e, dili, e, dil bilgisi kurallarını, hepsini yani e, kitabın şekli, şemalını, ne varsa bu eleştirileri yaparsanız ikinci kitap daha detaylı, derli toplu, hatasından arınmış bir şekilde çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Esen kalın, ee, sağlıklı kalın.
Bir başka konuda görüşmek üzere.